Değerli gönül dostlarım, şahsın ismini vermeye hiç gerek yok. Şahsın ismi, çünkü bu gizlilik taşır. Şahsın ismi bende gizli kalsın. Şahıs geldi, falancı bir hocaya gittim dedi. O hocanın ismi de önemli değil. Çünkü burada onu da zikretmeyelim. Çünkü herkesin bir gururu, şerefi vardır. Biz yine bu şeylerden gidelim. Kadını bayağı dolandırmış. Kadını bayağı süründürmüş. En sonunda işte bu YouTube'dan gezinirken bayan beni görüyor. Diyor ki ben bu hocaya gideyim. Geldi bana. Dedim hiç daha yıldızını açmadan bakmadan dedim. Sen çok üzülmüşsün. Senin üzerindeki olan şeyi karşı taraf çözememiş. Seni iyi oyalamış ama hocam dedi nereden bildiniz ya, daha hiçbir şey açmadan şey etmeden nereden bildiniz dedi bana. Sizin zaten yüz ifadeniz söylüyor dedim. Onun için ben gerekeni gerektiği gibi konuşurum. Hocanızı iyi seçin, araştırın, araştırma. Önemli olan hocayı ziyaret etmek, onu tanımak, ona güvenmek. Eğer onda kendi aklını, fikrini subut kıldıysan o hocadan ayrılma. Yani hoca değiştirme. Tek bir hoca olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar.